Gel paşa gel. Gel. Doydun herhalde sen. Bütün kedilerin elinden yemeği alan. Yemeği alan bu pirana. İki ana, altı yavru. Onlar yabani. Bu kadar kedinin içinde bir tane erkek yok mu? Gel lan buraya bakayım buraya. Gel lan bakayım buraya. Kerata. Gel. Gel. Korkuyor. O korkuyor. Gel. Gel. Ekmek yemezler. Makarna, pilav yemezler. Yiyecekler et, balık, tavuk, mama. Ölüm. Evet. E bu çok uyanık. Kimseye bir şey demiyor. Kapı açıldığı zaman mermi gibi. Gel lan bakayım buraya. Senin karnın tok herhalde. Sütlat müşat ne var ne yok hep yediler. Gel. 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 Şimdi belki gelir. Gel. Aslanın kedileri. Kedinin ilk doğurumu. Beş yavru doğurdu. Bir tanesi öldü. Dört yavru bakıyor. Şu arkada bir tane var. Tam bir salak. Bu sene dördüncü doğurumu. Hiçbir yavrusunu yetiştiremedi. Bu sene iki tane kaldı. Üç yavrudan. Geçtiğimiz seneler hiçbir yavru büyütemedi. Hiç yavrularına bakmıyor. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel bakayım. Gel lan bakayım buraya. Ye kaç. Hadi hiç sevdirme kendini. Ye kaç. Gel. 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 Bak. Aslanın kedisi kaçardı. Şimdi o da kaçmıyor. Oğlum. Eli tasması bile ver lan. Tasması bile. Tasması bile ver.
Gel bakayım lan buraya. Gel lan bakayım buraya. Koca eşek kadar oldunuz. Betonda akşamı da yatıyorsunuz. He, bunun ismi neymiş? Değil mi? Şimdi halkan mı var? Oo. Senin taşman mı var? Çok sıkmışlar bunu. Bunların hepsi dişi. Bir şunu bilmiyorum. Bu mu? Bu erkek mi? Bakayım buna. Ee, bakayım lan buna. Gel bakayım lan buraya. Gel lan bakayım buraya. Gel bakayım lan buraya. Sen bak arabanın altından. Camda bekle. Kim ne yemek yapıyor? Bana göre bir şey var mı? Ağzıma göre bir şey var mı? Arkadaşlar. Gel. Gel bakayım buraya. Del, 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 del lan, del. Del, del, del. Gel, gel, gel. Gel pis bilişler gel. Bu anne yavrularına çok iyi bakıyor. Kertenkele, fare, yılan, moruk yılanı ne bulursa getiriyor. Gel. Sen ne kadar güzelsin lan, sen ne kadar güzelsin lan. Sen oyun mu oynuyorum lan, oyun mu oynuyorum lan, oyun mu oynuyorum değil mi? Değil mi lan? Oyun mu oynuyorum? Yakışıklı. He?
Orada bunlar kaçmıyor.
Hiç kaçmıyor bunlar ya.
Ya kırk lira vermiş mama almış bugün.
Bunlar.
Ha, yarın sabah kalk.
Bu evcilleşti.
Hastandan çok masrafları var ki.
<laughs> Ya.
elli liralık mamayı bir günde yiyorlar.
Yer. Ekmek öyle.
Makarna pilav da veriyorum. Onu beğenmiyor.
Hep makarna pilavı artık beğenmiyor. Sütlaç yiyecekler.
Salam yemiyorlar da.
Öyle et, balık, tavuk. İyi şeyler istiyorlar. Kediler. İyi şeyler istiyorlar öyle. Mutfak artı beğenmiyor. Yemiyor. Çok aç kalırsalar aç kalırsalar menüye ekliyorlar. Gel lan bakayım buraya. Gel. Oo, sen bayağı tavlusun. Oo. Oo. Arkadaşlar anne bu. İkisini yiyor. Alo. Sen nesin? <laughs> Gel. Gel. Koçum benim. Koçum benim. Gel. Gel bakayım buraya. Sen doymadın mı daha? Doymadın mı daha? Değil mi? Doymadın mı daha? <laughs>